Senden gayrısına da yavrum demem merhaba. Ah, suya gider de yar ya su elkisin asulu. Yarın derdi de içerimde basulu. Ah, ağzım söyler de yar yar, dilim yara küsülüm. Ah, ölenece söylemesem yeri var. Şu akkuşun gürgenleri yıkılmadı mı? Yar üstüne yar sevmeye sıkılmadı mı? Reşadiyen önünde de akıyor ırmak. Her yiğidin kârı dövül, sözünde durmak.